Bulutların arasında saklanan, yüzyıllarca gözlerden uzak kalmış, sessiz dağların doruğunda, sisle örtülü, gizemli bir yere götüreceğim. Burası Machu Picchu and dağlarının üzerinde zamanın bile unutmayı tercih ettiği gizli bir şehir. Derin bir nefes al, yavaşça bırak. Şimdi gözlerini kapatabilir, hayal gücünü serbest bırakabilirsin. Hikayemiz bin dokuz yüz on bir yılında başlıyor. Ama ondan çok önce bu şehrin sessiz taşları binlerce yaşamı saklıyordu. En dağları boyunca uzanan uçsuz bucaksız topraklarda on üç yüzyıl civarında küçük bir kabile yavaş yavaş bir uygarlığa dönüşmeye başladı. Onlara İnkalar deniyordu. Başlangıçta sıradan bir topluluktular. Ancak doğaya hakim olma güçleri onları kısa süre içinde olağanüstü bir imparatorluğa dönüştürdü. İnka halkı toprağı işler, taşları şekillendirir, tanrıları için muazzam yapılar inşa ederdi. Dağların ruhuna inanan, güneşi kutsal kabul eden bir yaşamları vardı. Ve bir gün güneş tanrısı Inti'nin temsilcisi olduğuna inanılan güçlü bir lider ortaya çıktı. Pachacuti sadece bir hükümdar değil, bir mimar, bir stratejist ve bir vizyonerdi. Onun liderliğinde İnka İmparatorluğu, Güney Amerika'nın büyük bölümünü içine alacak şekilde büyüdü. İşte Machu Picchu'nun temelleri onun döneminde atıldı. Bugüne kadar kimse Machu Picchu'nun tam olarak ne amaçla inşa edildiğini kesin olarak bilmiyor. Kimilerine göre burası kraliyet ailesi için bir dinlenme yeri, sessiz bir saraydı. Kimilerine göre güneş tanrısına adanmış kutsal bir tapınak kompleksi, ruhani bir merkezdi. Başka teoriye göre ise astronomik gözlem merkezi, yıldızlarla konuşulan bir yerdi. Ama bildiğimiz bir şey var. İnşası neredeyse akıl almaz derecede zordu. Deniz seviyesinden iki bin dört yüz otuz metre yüksekte. Sarp kayalıklar, uçurumlar ve sürekli yağmur altında her taş insanlar tarafından tek tek taşındı. İnka mühendisliği bugün bile bilim insanlarını hayran bırakıyor. Duvarları arasında tek bir çivi yok. Taşlar öyle mükemmel bir şekilde kesilmiş ki aralarına bir kağıt bile girmiyor ve tüm şehir depremlere karşı özel şekilde tasarlanmıştı. Sanki taşların kendisi nefes alıyor ve yaşıyor gibiydi.
on beşinci yüzyıl sonlarında imparatorluk güçlüydü. Ancak on altıncı yüzyılda İspanyol istilası her şeyi değiştirdi. İnkalar büyük acılar yaşadı. Toprakları yağmalandı, kralları esir edildi. Ama tuhaf olan şu, İspanyollar Machu Picchu'yu hiç bulamadılar. Şehir, dağların sisinde kaybolmuştu. Yüzyıllarca kimse varlığını bilmedi. Machu Picchu sessizliğe gömüldü. Rüzgarın ve yağmurun korumasında kaldı ta ki bir yabancı orada yeniden hayatın izlerini keşfedene kadar. Yıl bin dokuz yüz on bir. Amerikalı genç bir araştırmacı olan Hiram Bingham, İnka yollarını keşfetmek üzere Peru'ya gelir. Amacı Machu Picchu değildi. Başka bir kayıp şehir arıyordu. Ancak bir gün dağların arasında yaşayan köylüler ona çok eski taş yapıların bulunduğu gizemli bir yerden söz ederler. Bingham, nehirlerin ardından derin ormanlara girer. Tropik yağmur altında saatlerce yürür ve sonunda küçük bir çocuğun rehberliğinde sarmaşıklarla kaplı merdivenlerden yukarı çıkar. Orada sis bir anda yavaşça dağılır ve gözlerinin önünde Machu Picchu belirir. Yarı toprağa gömülü tapınaklar, terk edilmiş evler, zamanın unuttuğu merdivenler, uzaklara doğru uzanan teraslar. Yüzlerce yıl kimsenin dokunmadığı bir sessizlik. Hiram Bingham şok içindeydi. İnsanlık tarihinin en önemli kayıp şehirlerinden biri gün yüzüne çıkmıştı. Kazılar başlatıldı. Şehir adım adım temizlendi. Dünya hayretle izledi. Arkeologlar burada üç yüzden fazla iskelet buldu. Birçoğunun kadın olduğu ortaya çıktı. Bu da şehrin büyük bir kısmının rahibe ya da soylu kadınlardan oluştuğu teorisini güçlendirdi. Ayrıca Güneş Tapınağı, üç pencereli oda, Intihuatana taşı gibi yapılar keşfedildi. Intihuatana taşı bir astronomik hesaplama cihazıydı. Güneşin yıl içindeki hareketi taşın gölgesiyle ölçülüyordu. Çok hassastı. İnkaların zaman bilgisi bugün bile hayranlık uyandırıyor. Ve hala cevaplanmamış sorular var. Şehir neden sessizce terk edildi? Neden gizli tutuldu? Neden yazılı bir kayıt bırakılmadı? Belki de şehir kutsal olduğu için insanlar ayrılmak zorunda kaldılar. Belki de salgınlar ve savaşlar yüzünden. Gerçeği zaman biliyor.
Bugün Machu Picchu, UNESCO Dünya Mirası ve dünyanın yeni yedi harikasından biri, her yıl milyonlarca insan ziyaret ediyor. Ama hala sisli sabahlarda güneş doğarken şehir sessizleşir. Sanki geçmişin ruhu nefes alıyor. Taşların dili konuşmaya başlıyor, rüzgar eski ilahilerin fısıltısını taşıyor. Ve dağlar bu sırrı hala saklıyor. Şimdi yavaşça derin bir nefes al. Bırak. And dağlarının soğuk rüzgarını hisset. Machu Picchu'nun sisli sokaklarında yürüdüğünü hayal et. Ayaklarının altında yüzyılların sessizliği var. Güneş yavaşça doğuyor. Şehrin taşları altın rengini alıyor ve zaman duruyor. Bu sessizlik seni sarıyor, güvendesin. Rahat ve huzurlusun. Gözlerin ağırlaşıyor. Uyku sana yaklaşıyor. Şimdi dinlenme zaman.